Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber görmüş olduğunuz gibi Kenji'yi kasacağız. Bugünkü videomuz bu. Kenji'yi kasma challenge yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğen, videomu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen on beş bin aboneye çok az kaldı. Son otuz iki abone kaldı. Lütfen alalım bugün. Evet arkadaşlar. Lan dislike atmadım ki ben. Evet. Hadi hadi. Öldü tamam. Ya Nus Brawl olduğu için arkadaşlar bu mücadeleci Colt aslında bunda yok. Şimdi bende var desem inanacak mısınız? Demeyin, yüzde yüz inanmayacaksınız değil mi arkadaşlar? Size nasıl inandıracağımı bilmiyorum da. Atla hadi atla. Madem çok biliyorsun git. Git atla. Atladı lan. Can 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 can. Ben kendime can vermedim mi arkadaşlar? Verdim. Eksi beş yedim ya. Kasalım arkadaşlar. Ama ben kendime can verdim. Tam tam bastım. Böyle bir şey olmaz olsun. Böyle bir şey olmaz olsun. Böyle bir şey olmaz olsun. Evet, hadi bakalım. Ben yokum ben. Yok yok sen kır kır. Hiç kimse yok burada. Hiç. Hiç kimse yok yok kır. Lan onu da kıramıyorsun ya. Oğlum kır kır yok yok. Ya yok. Şimdi bir denk getir getirmişti. O ben nasıl sonra? Bu internetin suçu yok, benim suçum yok. Bu internetin suçu, benim suçum yok. İnternetin suçu. Oğlum internet mobilden çok iyi çekiyor ya. Yani mobil derken Wi-Fi'den çok iyi çekiyor. Wi-Fi şuradan şuraya. Allah Allah. Biraz mesafe, mini minnacık mesafede bile çekmiyorum ya. Yok artık sana yani. Yok ha. A- atla üstüme atla. Ya! Evet, internet Türk Telekom. İnternet Türk Telekom galiba. İnternet Türk Telekom. İnternet Türk Telekom galiba. Çünkü hep ölüyorum ben, ne yapayım ya? Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Hadi ben yokum. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Yanlış aksesuar. Seç. Oh. Allah dedim yanda. Allah seni. Ay. Sen istedin Drago. Bunu, bunu sen istemiştin. Ve öldü. Gel hadi. Lan oğlum boş ulti attım arkadaşlar ya. Ben çok kötü. Ya. Böyle bir şey olmaz olsun.
Böyle bir şey olmaz olsun. Böyle bir şey olmaz olsun ya. İyi ki bir Nus Brawl oynuyoruz var ya. İyi ki bir Nus Brawl oynuyoruz. Alırız aslında. Ne oldu? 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 İnşallah kupa kasarız bu sefer. Amin. İnşallah. Vallahi dinlemeyeceğim abla. Öldü. Ölmedi. Nasıl ölmedi lan? Şimdi gel. Kaç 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 kaç. Ha, bu şimdi buradan ben gene geberdik. Gel. Hadi gel hadi. Geberttim işte bu. İşte bu. Aynen ben oradayım bu. Çok doğru. Çok doğru, ben oradayım aynen. Hadi. Allah. Mesela ala Muhammedin ve ala Muhammed. Mesela ala İbrahim ve ala İbrahim. Allah inneke hamidun mecid. Bile okudum. Çık lan. Yeter lan. Bastım ya. on beş kupa aldık neyse. Kendi kupa aldık Allah'tan. Son elimize girelim. Son. Son elimiz. Bakalım ne olacak, çok meraklıyım. Yenileceğiz yüzde ihtimal ama hayra mı? Aynen hayrasındır. Çok doğru, hayrasındır, hayrasın. Aynen. Hayra yapmış ya bir de. Ne? Ahmet yüz bir aynen saplar. Benim YouTube kanalıma biliyor musun lan? Bana dönüyorum lan. Hayır, istemiyorum. Ben sataşmayacaktım. Ee, öldüm. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Tahtalı köyde bir şeyler yaparsın artık. Kendi hayatına göre takılırsın. Lan. Lan oğlum. Ha, çok şükür. sekiz kişi, sekiz savaşçı. Sniper mı? Ha, Sigma'ymış. Dedim sniper mı lan? Evet arkadaşlar. Allah Samet. Ölüyorum. Ölüyorum. Hasar. Oha. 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 Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. elli kupa kasabildim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.